Gel gel küçük küçük gel. Tamam lan. Gel elimi kokla. Dur bir dur. Bir dur.
Everyone in town will think you're crazy.
Dur bir şurada bir seveyim bir dur. Hocam selamünaleyküm.
Watch it.
Ananı abla Allah için. Allah için. Çok açım. Abla çok açım dedim. Çok açım abla. Abla açım ne yapayım? Aç kusura bakma. Ama evini de yakayım da gör.
Dragon?
Hocam aynen dragon. Dragon.
What are you doing that for?
Let him tell his story.
Watch what you're doing.
Not much more to tell. This dragon flew
Tamam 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 kızma kızma. Biraz ısınalım yahu değil mi?
I doubt I made it out myself.
Eski köprünün altında. Abi Skyrim evreninde gezmek ve gezinmek. Dişine mi geldi, ne oldu lan? Kıvılcım çıktı ama. Kanka bir yardım et ya, gözünü sevdiğim ya. Gel yanıma bir gelir misin? Bacının. Kanka yardım et Allah'ını seversen. Ananı. Uf. Kanka bir şey yap. Tut artık. Oğlum ben doğradım artık gidiyorum değil mi? Eyvallah.